Arkadaşlar merhaba. Şimdi size Osmanlı yayının nasıl kurulacağını ve nasıl yasılacağını anlatmaya çalışacağım. Birçok arkadaşımız yay kırmakta. Bunun sebebi de yayı kurarken dikkat etmemeleri. Yay en çok zaten kurarken kırılıyor ve yasarken kırılıyor. Bununla ilgili kısa bir bilgilendirme videosu çekeceğiz şimdi. Şimdi elimde görmüş olduğunuz Turkish Base diye Grozer'in yapmış olduğu bir yay çeşidi. Bunun nasıl kurulduğunu sizlere anlatacağım. Yay şu haliyle, C haliyle orta kabzanın şişkin kısmının gökyüzüne baktığını düşünürsek yayın iç kısmını ve bunu karşı tarafa getiriyorum ve kirişimi tonç kertiğine geçiriyorum. Baş parmağımla üzerine basılı tutuyorum ve elimde kasan ve baş dediğim kısmın tam ortasında. Bu şekilde tuttuktan sonra kirişin diğer ucunu bir arkadaşıma veriyorum ve yere çömeliyorum. Yayın iç kısmı dediğim kabzanın bombeli kısmını tam dizimin ortasına ortalıyorum. Bu çok önemli. Ve sağ elimi yayın gene kasan kısmına dört parmağım içeride olacak şekilde ve baş parmağım köprü dediğimiz yerde olacak şekilde tutuyorum. Daha sonra iki taraftan da eşit bir şekilde kendime doğru çekerken diğer